Herkese merhaba, ben Furkan. Bu video sahada çalışan hemşire, doktor ve tüm sağlık çalışanlarına gelsin. Covid-19 nedeniyle alınan önlemler kapsamında toplu alanlara maskesiz girmek yasak. Ancak biz sağlık çalışanları olarak bu maskeleri tüm gün boyunca takmak zorundayız. Bu maskeleri taktığımızda nefes almak, konuşmak gerçekten zor oluyor. Bu maskeyi sürekli taktığımızda ise kulaklarımızın arkasında kızarıklık ve ağrı oluyor. Ben de kızarıklık ve ağrı olmaması için bu videoda pratik bir çözüm önerisi getirdim. Şimdi gelin malzemelere bakalım. Malzemeler: 1 adet bone, 2 adet düğme, iğne ve iplik. Boneyi takınız ve kulaklarınızın üstünden bir keçeli kalem yardımıyla işaret koyarak düğmelerin dikileceği yeri belirleyiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.